Düzce depreminde ağır hasar aldığı belirlenen 791 yapımın yıkım çalışmaları sürüyor. Kazıkoğlu Mahallesi'nde ağır hasarlı tespit edilen 1987 yapımı camide ekipler tarafından yıkıldı. Çevre sakinleri ise yıkımı hüzünlü gözlerle izledi. Yani çocukluğumdan beri İstanbul depreminden beri, Düzce depreminden beri ondan bir süreçte biz hep burada yaşadık. Yani Kur'an'ı bu camide öğrendim. Ya yani çocukluğum bu camide geçti diyebilirim. Yani açıkçası ben çok üzüldüm. Ama yani ağır hasar aldığı için insanların zarar görmemesi bakımından yıkılması gerekiyordu tabii ki de. Alevsin geldi bir anda diyebilirim. Çünkü biz sürekli bu camiyi görüyorduk. Hep bu camiyi biliyorduk. Kur'an'ı bu camide öğrendik. Yani ben açıkçası çok ya duygularımı kelimelerle ifade edemiyorum açıkçası, 23 Kasım'da olan depremde camimiz ön kolonlarda dört tanesi büyük hasar oluştu. İlk kesimler ve akabinde mühendislerimiz yıkım karar vermişlerdir. Ve şu anda da gördüğünüz gibi yıkım devam ediyor. Vallahi tırnak ucuna kadar cız. Yani şu anda ağlamak için zor. Çünkü temelinden ve şu ana kadar olan her şeyinde birebir benim yaşımda olan, benden genç olan herkes birebir buradaydı. Herkesten Allah razı olsun. Ne zaman yapılmıştı camimiz? 1987 yılında rahmetlik eski muhtar Nurettin amcamız ve heyeti ve o zamanın yaşları tarafından karar alınıp başlanan bir camidir. Burada mahallemizin en ufak bireyinden en büyük bireyine kadar herkesin ve çevredeki eş dostların bütün emeği vardır. Yani bunun e, suyu betona öyle hazır beton da değil. Herkesin emeğiyle, el arabasıyla, teşkeriyle taşıdığı bir harçlardır bunlar.